Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Java programlama derslerine switch case yapılarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle switch case yapısından biraz bahsedeyim. Switch case yapısı bizim programımızda birden fazla koşul var ise ve bunların sonucuna göre gerçekleşmesi gereken işlemlerde if else sorguları yetersiz kalabiliyor. İşte bu if else sorgularının yetersiz kalması durumunda biz switch case yapılarından faydalanıyoruz. Switch deyimi tek bir ifadenin değerine göre sınırsız sayıda koşul çalıştırma anlamına geliyor. Switch deyiminin çalışma prensibi aslında if else kadar basit bir çalışma prensibine sahip. Her switch işleminden sonra bizim yapacağımız gerekli koşul işlemlerinde case metotlarını belirliyoruz. Bu case bloklarında ise bizim yaptırmak istediğimiz işlemleri tanımlatıyoruz. Evet, switch case'in aslında genel olarak tanımı ve kullanış şekilleri bu şekilde. Şimdi dilerseniz sizlerle birkaç tane switch case ile ilgili örnekler yaparak switch case'in ne demek olduğunu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Evet, file kısmına geliyorum. Buradan new project diyorum. Java ve Java Application seçeneklerini seçtikten sonra proje adımıza Switch Example diyelim. IDE olarak ben NetBeans 8.2'yi kullanıyorum. Şimdi sizlerle basit bir switch case örneği yapalım. Kullanıcının seçimine göre ekranda haftanın günlerini yazdıralım. Şöyle ki öncelikle scanner sınıfımız var. Kullanıcıdan veri almak için kullanıyoruz. Bunu bir import edelim. java.util.scanner sınıfına ekliyorum. Daha sonra buradan scanner read eşittir new scanner system.in diyoruz. Kullanıcıdan veri alacağız. Sys yazdıktan sonra Ctrl space yaparak system.out println 1 ile 7 arasında seçim yapınız diyorum. Bunu print ile yazdıralım. Integer choose eşittir read nokta next int diyorum. Daha sonrasında da switch metoduna geçiyoruz. Şimdi switch'i tanımlıyorum. Switch dedikten sonra aynı if else'de olduğu gibi switch choose dedim. Yani kullanıcının girdiği değere göre. Aşağı iniyorum. Şimdi case'lerimi tanımlamaya başlıyorum. Case 1 dedim. System out println'ine pazartesi yazdırıyorum. Bunları çoğaltacağım 7 tane. Ve pazar olmak üzere haftanın 7 gününü yazdırdık. Daha sonrasında bunları aralarına break komutu yerleştiriyorum. Break herhangi bir şeyden sonra döngüyü bitirsin. Hepsinin altına break komutunu yerleştiriyorum. Ben döngümün işlem yapıldıktan sonra devam etmesini istemiyorum. Evet, şu anda haftanın 7 gününü kullanıcının seçimine göre ekranda yazdıracağız.
Bir tane de default değer tanımlayalım arkadaşlar. Default system.out println ile hatalı giriş yaptınız diyelim. Onu da şöyle case bloğumuzun içerisine koyup break diyorum. Ve formatla da bir düzenleyelim. Çalıştırıyorum. 1 ile 7 arasında seçim yapınız dedi. Ben 5'i seçtim. Cuma'yı ekrana yazdırdı. Tekrardan çalıştırıyorum. 1 ile 7 arasında bir seçim yapınız dedi. Seçim aralığının dışında bir değer gireceğim. 12 girdim. Direkt bizim aşağıdaki default kısmına indi ve dedi ki hatalı giriş yaptınız dedi. Bu şekilde sizlerle kullanıcıdan aldığımız değere göre haftanın günlerini ekrana yazdırdık. Şimdi dilerseniz ikinci örneğimizde switch case yapılarına devam edelim. Şimdi yapacağımız örnekte bir tur programı olsun. Bu tur programının içeriklerini kullanıcı seçerek ekranda ona bilgi mesajı yazdıralım. Burayı değiştirmiyorum. Sadece buradaki kısma system out println yazan touring tour A.Ş hoş geldiniz diyelim. Altına da tur paketlerini yazdıralım. Bir nolu paketimiz Orta Amerika turu olsun. Uzak Doğu turu olsun diyelim. Şu Avrupa turu, tamam, Avrupa turu olarak kalsın orası. Tamamdır. Şu anda turlarımızı da belirledik. Bu system out println olacak. Daha sonrasında alta bir tane daha system out println ekliyorum. Burada tur bilgileri diyorum. Tamamdır. Bunlar print olsun. Şuraya da artı ters slash n diyorum. Ters slash n dediğimiz ifade bizim bir alt satıra inmemize olanak sağlıyor. Şimdi turlarımızı belirtelim. System out println ile kullanıcı birinci turu seçerse eğer Orta Amerika turu yapacak. Pardon, şurası Orta Amerika değil, Orta Avrupa turu olacak. Burası da Maldivler turu olsun. Buradaki ülkeler Viyana, uçak bileti dahil Viyana, Budapeşte, Budapeşte, Prag diyelim. Tekrardan system out println ile şuraya da 4 yıldızlı otelde 4 gün, 4 gün 5 gece diyelim. Bunun da ücreti, ücret de dolar bazında alalım. 1500 dolar olsun. Bunu kopyalıyorum. Diğer case bloklarının içerisine yapıştıracağım. Zaten 4 tane vardı. Bunlara da gerek yok. Cruise gemisiyle gidelim. Cruise gemisi ile Maldivler turu diyorum. Buraya da 5 gün, 5 gün 6 gece ücret. Ücretine de 2500 dolar olsun. Üçüncü turumuz Amerika turuydu. Buna da özel jet ile diyelim bu tur fiyatımızda.
Ve default olarak tanımladığımız değere de hatalı tur seçimi diyorum ekrana. Evet. Şu anda tur bilgilerinin tamamını switch case yapısıyla yapmış olduk. Dilerseniz bir çalıştıralım. Bakalım hatamız var mı yok mu? Evet, Touring Tour Anonim Şirketi'ne hoş geldiniz. Tur bilgileri bunlar alt alta olacaktı. Onları hemen println yapalım. Az önce print olarak değiştirmiştim. Çalıştırıyorum. Evet, Touring Tour Anonim Şirketi'ne hoş geldiniz. Tur bilgilerimiz aşağıda şu şekilde. Birinci turumuz Orta Avrupa turu, ikinci turumuz Maldivler, üçüncü turumuz Amerika, dördüncü turumuz Uzak Doğu turu. Şimdi benden bir tur seçmemi istiyor. Ben 3 numaralı turu seçiyorum ve özel jet uçak turu New York, Boston, Los Angeles'ta 5 yıldızlı otelde bir hafta konaklamalı, ücret 4500 dolar olarak bize getirmiş oldu. Ben şu 3'ü beğenmedim burada. Onu da bir değiştirelim. Seçim yaptıktan sonra şurada seçim yaptıktan sonra system.out.println ile lütfen tur seçimi yapınız diyeceğim. Bunu print yapalım. Tamamdır. Tekrardan bir çalıştırıyorum. Evet, lütfen tur seçimi yapınız dedi. Ben bu sefer de 1 numaralı turu seçiyorum. Bu sefer de dedi ki uçak bileti dahil Viyana, Budapeşte ve Prag'da 4 yıldızlı otelde 4 gün 5 geceli konaklama dahil ücret 1500 dolar olarak bize getirmiş oldu. Switch case ile ilgili birden fazla örnek yaparak bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ben iki tane örnek yaptım sizlere. Genel olarak zaten switch case'in mantıksal olarak yapısı bu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere if else'e de biraz daha benziyor. Fakat if else ile çok fazla koşulun içerisinden çıkamadığımız durumlarda biz switch case yapılarını kullanarak bu şekilde daha rahat opsiyonel işlemler yapabiliyoruz. O zaman bir sonraki Java dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.